Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu memur maaşlarına ilişkin devam eden görüşmeler, hükümetin maaş teklifi ve sendikaların ileri dönem politikalarına ilişkin basın toplantısı düzenledi.
Özellikle asgari ücretin açıklanmasından bu yana geçen son bir haftada söz konusu açıklamalar ve yandaş medyaya servis edilen müjde haberleri artarak sürmeye devam etmektedir.
KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil, Genel Merkez'de basın toplantısı düzenledi. Gündeminde memur maaşları ve hükümetin teklifi vardı. Ek protokol görüşmelerinin yalnızca yetkili sendika Memur Sen ve Kamu Sen'le hükümet arasında yapılmasına tepki gösterdi.
Ağırlaşan kriz koşullarında nefes alabilmek için öncelikle tüm kamu emekçilerinin ve emeklilerin maaşları Ocak ayından itibaren en az asgari ücret düzeyinde yapılan artış oranında bir artış yapılmalıdır. Üç buçuk yıl önce bizzat Cumhurbaşkanı tarafından ver, söz verilen ama aradan geçen zamanda bir yılan hikayesine çevrilerek unutturulmak istenen üç bin altı yüz ek gösterge konusu tüm kamu emekçilerini kapsayacak şekilde düzenlenip çözüme kavuşturulmalıdır. Hukuksuz ve keyfi olarak OHAL K H K'ları ile işinden, ekmeğinden edilen kamu emekçilerinin görevlerine iade edilmesi, geriye dönük tüm hak kayıplarının karşılanması sağlanmalıdır. Bir an önce üye sayısına bakılmaksızın tüm konfederasyonların, sendikaların ve Çalışma Bakanlığı'nın eşit temsil edildiği bir komisyon kurulmalı, önümüzdeki Temmuz ayına kadar olan döneme yapılacak çalışmalarla grev hakkı ile tamamlanmış özgür bir toplu pazarlık sistemine geçilmelidir.
KESK Eş Genel Başkanı ayrıca iki yıl için imzalanan ve memurları ilgilendiren altıncı dönem toplu sözleşmesinin mevcut ekonomik koşullar altında şimdiden geçerliliğini yitirdiğini belirtti.
Toplu sözleşme görüşmelerinden umdu.